Adamdan bir haber var mı komutanım?
Terörist milletin canı tatlı olur biliyorsun. Bizim doktorumuz onu avutmaya devam ediyor. Yakında düşer yola.
Adi herif.
Dikkat! Oğuz Timi operasyondan vukuatsız olarak dönmüş iki subay, dört astsubay ve iki erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Oğuz Timi, yuvana hoş geldin. Sağ ol. Rahatla dinleyin. Çok zor bir görevden alnımızın akıyla çıktık. Bu görev her şeyden önce Türk dünyası için çok önemli bir aşamaydı. Ve bu büyük adımda hepinizin cesareti ve alın teri vardı. Arkadaşlar hepinizi kutluyorum. Sizinle gurur duyuyorum. Tekrar hoş geldiniz. Sağ ol. Hadi bakalım. Mutfakla çay ocağını açık bıraktık Yaşar. Sevinmişsindir.
Bana çay deyin komutanım. Sağ olun komutanım.
Hadi bakalım.
Komutanım, müsaitseniz.
Hasan amcayı soracaksan çok iyi. Merak edecek bir şey yok, rahat ol.
Nasıl olmuş peki?
Niko, kod adlı bir terörist. Onu birkaç gün takip etti. Sonra kendini subay diye tanıtıp evine girdi. Silahla tehdit var ama Hasan amcaya zarar gelmedi. Biz hazırlıklıydık.
Niko.
Aha.
Anladım. Hangi örgüt peki?
Bizim kaç tane farklı düşmanımız vardır karanlık. Hangi kovuktan çıktıysa bizi oraya götürecek, merak etme.
Komutanım. Peki Lee'nin sorgusu?
Hayır. Sen istirahat et, bizzat ben yapacağım sorguyu sabah.
Tomris Albay nasıl adımla hitap etti Okan? Duydun mu?
Duydum, gidelim.
İyi, iyi bir şey. Bu subayın daha subay olanına ne deniyordu ya?
Kurmay.
He, kurmay. Doğru. Bak Ohan, bak. İyi bir kurmay, sağlam askeri gözünün içine baktı mı tanır. Zaten bir kurmayı kurmay yapan, bir komutanı komutan yapan da işte bu özelliğidir yani.
Komutanım.
He.
Çok yoruldum ve çay içmek istiyorum. Gidelim mi?
Haydi.
Ne dedi Tomris Albay?
Ne dedi?
Sevindin mi Yaşar dedi.
Yani?
Yani sen benim en kahraman, en sıkı adamımsın. Allah aşkına bir eksiğimiz olursa kusurumuza bakma. Çayın hazır Yaşar dedi.
Öyle dedi.
He, öyle dedi.
Bak oğlum. Çamaşırlarını yıkarsın hani böyle eski makinede çamaşır deterjanıyla kireçli su karışır da çamaşır böyle taş olur ya.
He.
Anladın mı? Böyle suratını yırtar havlu.
Anladım.
Çorabını giyemezsin. Nasıl çözeceksin?
Nasıl?
Yumuşatıcı.
Yumuşatıcı.
Şimdi bizim tim nasıl abi? Taş.
Taş.
Timur, Yiğit. Kim yumuşatacak bu timi? Sen. Bu timin yumuşatıcısı sensin oğlum. Albay bunu biliyor, zeki kadın. O yüzden sana konuşuyor.
Yumuşatıcı.
Yumuşatıcı.
Hadi lan oradan. Duygusuz salata. Dingil. Boş treyler.
Yavaş lan.
Kabahat sende değil oğlum. Senin gibi bir deveye yüreğini açan bende. Kabahat bende ki senin gibi bir cahille böyle yüksek meseleler konuşuyorum. Yıkıl git lan karşımdan.
Bir kapak yaşar, her çamaşırı açar, yumuşacık yapar. Albay gel şaka yapmış. Gel.
Komutanım, hedef durdu.
Nihayet. Karanlık yüzbaşıyı bağlayın bana hemen.
Emredersiniz. Bağlantı hazır komutanım.
Tim. Hedef sabit. Tekrar ediyorum. Hedef sabit. Koordinatları geçiyoruz şimdi.
Anlaşıldı komutanım, sağ olun.
Allah yardımcınız olsun.
Umay, çocuklara yaklaşanı vur.
Anlaşıldı.
Her yer karanlık. Oğuz, yaklaşıyoruz.
Allah vere de Türk askeri olsun.
Bunları başka böyle kim biçer? Heyecanına yandığım yolunuz açık ola.
Ali!
Arabayı arkaya hazırlasınlar. Arka kapıdan çıkış yapacağız. Çocuğu da hazırlasınlar.
Ercan Başçavuşum. Okan ve Yaşar'la alt girişten temizleyerek en yukarı kadar. Yiğit. Boran'la beraber çatıya.
Emredersiniz komutanım.
Timur. Arka çıkışı emniyete al. Umay. Çocukları koru. Ben de geliyorum. Yiğit, şimdi çık!
Umay, çocuklar burada açık alanda. Ben onları güvenli bir alana çekeceğim. Koru beni. Herkes beni dinlesin, tamam mı? Bekleyin.
Hadi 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 çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Cikletten mi çıkıyorsunuz, yerden mi bitiyorsunuz? Bitmediniz ulan.
Hepsi senindir komutanım, afiyet olsun.
Pahalı geldi değil mi lan it? Silahsız çocuk kaçırmaya benziyor mu?
Yaşar yürü yürü.
Hazırla doktor. Hazırla çocuğu. Arka kapıdan çıkıyoruz.
Yeni narkoz verdim. Nasıl kaldırayım hemen?
Çıkar! Kalk kalk kalk. Bak şuraya. Bak şuraya. Bak şuraya.
Çocuğu bırak.
Yine karşılaştık yüzbaşı ha?
Sana çocuğu bırak dedim.
Sen her geldiğinde benim yanımdaki biri ölüyor ha? Ben buradan gideceğim. Sen de beni bırakacaksın. Anlaşma bu, başka şansın yok.
Sana çocuğu bırak dedim.
Komutanım! Komutanım! Tim! Karanlık düştü tim! Karanlık düştü! Komutanım.
Ne oluyor orada? Oğuz Timi. Yüzbaşı. Biri bana ne olduğunu söylesin. Oğuz Timi.
Hareket etti. Hareket etti Boran. Boran sen onunla ilgilen. Komutanım ama karanlık yüzbaşı. Boran dediğimi yap. Ben aşağı iniyorum dediğimi yap.
Aslanım, aslanım. Aslanım iyi misin aslanım? İyi misin aslanım? Kalk, kalk hadi. Kalk gel. Gel aslanım.
Yumuşak bir iniş yaptık ha yüzbaşı. Askerlerin olmadan sen bir hiçsin biliyorsun değil mi? Bak, bak seni kurtarmaya geliyorlar.
Komutanım!
Vay. Ay. Meydan okuyorsun ha? Ah. Ah. Kardeşin de tıpkı senin gibi de ha. O da kendine çok güveniyordu. Hani şu senin öldürdüğün kardeşin var ya. Neydi adı ya? Tuncay mıydı neydi?
Sen benim kardeşimin adını ağzına almayacaksın lan. Duydun mu lan?
Bana hiçbir şey yapamazsın yüzbaşı. Timini de kurtarmaya geldiğin çocukları da cehennemin dibine ben göndereceğim.
Bundan sonra hiçbir çocuğa dokunmayacaksın lan. Bundan sonra hiçbir Türk çocuğuna dokunmayacaksın lan. Dokunmayacaksın. Böbrek mi lazım lan sana? Böbrek mi lazım ha? Ha? Konuş anlat. Ha, al sana böbrek. Al. Al böbrek. Al. Bütün şehit ettiğin Türk çocukları için. Al. Anneleri için. Kardeşim için lan. Ha? Al. Bunu şehit ettiğim bütün çocukların annesi için yapıyorum lan. Bunu kardeşim için yapıyorum. Kardeşim için lan. Kardeşim için lan.
Komutanım tamam.
Ercan. Karargâha haber ver. Görev tamamlandı.
Emredersiniz.
Komutanım, karargah görüntülü iletişim.
Görüntülü.
Doğrudur komutanım.
Komutanım.
Yüzbaşı, görevinizi başarıyla tamamlamışsınız. Seni ve timini tebrik ederim.
Sağ olun komutanım.
Yüzbaşı, yalnız biz bu bağlantıyı tamamlamış olduğunuz başarılı operasyon için yapmıyoruz. Bu sabah elimize bir bilgi ulaştı ve bu bilgi kişisel olarak sizi ilgilendiriyor. Paylaşmak istedik.
Komutanım, ne oluyor?
Karanlık. Evladım, elimize bu sabah kardeşin şehit Üsteğmen Tuncay Karanlık'ın otopsi raporu geldi.
Evet.
Karanlık, sen ateş etmeden sekiz saat önce Üsteğmen Tuncay Karanlık şehit edilmiş.
Nasıl?
Vücudunda yüksek dozda siyanür maddesi bulundu. Yani alanda görevi başındayken Üsteğmen Tuncay Karanlık bir suikaste kurban gitmiş.
Naaşını da böyle kahpece, alçakça bir tuzak için kullanmışlar evladım. Evladım, kardeşini zehir vererek şehit etmişler. Naaşını da senin karşına çıkarmışlar. Böyle bir şey nasıl söylenir? Bilmiyorum, dilimde varmıyor ama söylemek zorundayım evladım. Sen ateş ettiğinde Üsteğmen Tuncay Karanlık, kardeşin zaten şehit edilmişti. Karanlık. Karanlık, anlıyor musun evladım?
Yani ben komutanım.
Yüzbaşı. Kardeşinin acısı dinmeyecek belki. Ama içini kemiren o duygudan bir an önce kurtul diye acilen ulaşmak istedik sana. Özetle Karanlık. Sen kardeşinin katili değilsin.
Tuncay'ı ben öldürmedim. Kardeşimi ben öldürmedim.
Doğrudur. Evladım, o alçaklar, o hainler kardeşini şehit ettiler ve sen de kardeşinin kanını yerde bırakmadın Karanlık.
Komutanım, teşekkür ederim. Bu benim için çok önemliydi.
Yüzbaşı Karanlık. Şimdi timinin başına geç, yanına o yedi tane Türk gencini al ve başın dik bir şekilde oradan çık evladım, emrimdir.
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum.
Komutanım.
Başçavuşum. Bence biraz yalnız kalsın. İhtiyacı olacak.
Emredersiniz komutanım.
Tuncay. Seni ben öldürmedim.
Karanlık yüzbaşı
Öldürmedim.
o gün hıçkırarak ağladı. Dağlara taşlara akıttı içindeki zehri. Kardeşinin katili olmadığını bilmek omuzlarındaki yükü hafifletmiş miydi? Sevinçten mi ağlıyordu? İçinde yanan kor bu haberle küle mi dönmüştü? O gün hiç kimse bunu tarif edemedi. Acı içinde kalacaktı ama tesellisi belki de bu aldığı haber olacaktı. Kimse bilmiyordu. Bu duygu neydi? Bizim de kilometrelerce öteden buralara kadar sürüklenmiş o gençlerin de ağzını bıçak açmadı. Gençler ne olduğunu bilmeseler de duydukları onlara yetmişti. Acının, isyanın sebebini anlamışlardı. Sessizce beklediler. Ne su, ne yemek. Onlar da öylece bekledi.
Ha. Yıldızlı oğlum. Hayırdır inşallah. Evlat.
Dede.
Neyin var oğlum senin? İyi misin?
Bilmiyorum dede. İyi miyim, değil miyim? Bilmiyorum. Bir şey hissetmiyorum. Hem çok mutluyum, hem çok acı çekiyorum.
Ee, anlayamadım. Ne oldu?
Dede, Tuncay'ın otopsi raporu geldi. Tuncay'ı ben öldürmemişim.
Oğlum yavaş yavaş yavaş. Ben anlayamadım. Anlamadım ben. Ha?
Raporda şey yazıyor. Zaten ben onu vurmadan önce onu zehirleyip öldürmüşler. Yani Tuncay'ı ben öldürmedim. Ben onu vurduğumda zaten yaşamıyormuş.
Evlat bak.
Ben kardeşimin katili değilim dede. Kardeşimin katili değilim. Ben şimdi sevineyim mi, üzüleyim mi bilmiyorum. Hem çok canım acıyor,
Hem...
Evlat, dinle beni. Bak, eğer sen Tuncay'ı vurmuş olsan bile asla onun katili olamaz. Tuncay şehit oldu. Sen şehit katili olamazsın. Siz ne şeytanlarla uğraşıyorsunuz evladım. Ne alçak, ne hainlere karşı duruyorsunuz. Siz sırtlanın inine mızrak sokuyorsunuz evladım. Tuncay da öyleydi. Ama şehit oldu. Şimdi, şimdi evlat. Sen başın dik, alnın açık. Yoluna devam edeceksin. Tamam mı? Hı? Tamam mı?
Dede bu...
Ulan kerata! Bak. Bak üzerinde üniformalar var. Sil o gözyaşlarını. Hadi doğru işinin başına. Hadi. Ne biçim yıldızlı torunsun sen? Hadi işinin başına.
Dede. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın evladım. Ayağınıza taş değmesin inşallah.
Hadi Allah'a emanet. Tuncay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.